Sendeki cesaret bende olsa Korkmaz mısın aşk bir uçsa Ölmez misin kalp bir dursa
Hani olmaz ya. Görünmezlik iksiri bulunmuş.
Evet.
Ve bu da sende şu an bir tüp şişe şeklinde. Ne yaparsın?
İçerim.
Ee,
<laughs> Ee, muhtemelen jürilerimizin odalarına gider fikirlerini falan dinlerim.
ama görünmüyorsun. E, dinliyorsun yani ne konuşuyorlar diyor.
E tamam. Din Hay ne konuşuyorlar, ne yapmamız gerektiğini konuşuyorlarsa mesela tek tek onları dinler tiyoları alırdım muhtemelen.
Ha, tüyo kapıp burada avantajlı durum.
Kesinlikle evet hemen sonra kulise gelir dinlediklerimi uygulardım.
Bu mu yani? Bir Gayem bu muydu yani görünmezlik iksiri?
Yani şu anda bu ortamda sorulunca böyle politik bir cevap vermek istiyorum.
Tamam genelde genelde ne yapardın?
Genelde olsaydı sevgilimi takip ederdim.
Aa.
Evet. Evet, telefonun şifresine bakardım yazarken.
Arkadaşlarımın üzerine dökerim.
Arkadaşlarım mı görünmez olsun yani?
Hı hı.
Niye?
Çünkü sinirlerimi bozuyorlar. Onlarla tartışmak zorunda kalıyorum ve enerjimi gereksiz şeylere harcamış oluyorum.
Peki, peki sen kullanmak istemez misin? Hani görünmez olup böyle
Hayır, ben görünmekten hoşlanırım.
ha, görünmekten hoşlanıyorum.
Görünmezlik iksirini alsaydım Nur Hanım'ın yeni kreasyonlarını görmek için evine girerdim. Buradan bütün 10 puanı almak için onun kreasyonlarının aynısını yaptırırdım. Ee, gala gecelerinde, ondan sonra cuma şıklığında ve hafta içi şıklığında onun kıyafetlerine benzer kıyafetler yaptırırdım. Ee, ya da onun tarzında gibi diyeyim. Çok beğeniyorum çünkü onun yaptığı kıyafetleri. İvana Hanım'ın da evine girerdim. Ee, onun da kıyafetlerine ve dolabına bakmak isterdim. Ee, çünkü bu yarışmada birinci olmak istiyorum. Bunu bunun için kullanabilirdim.
Bunu normal yollardan da yaparsın herhalde ya.
Nasıl yapacağım?
Yapamaz mıyım?
Yapamayız. Giremeyiz evlerine. Ee, tabii işin şakası ama gerçekten bir görünmezlik iksiri gibi bir şeyim olsa iyi bir modacının ya da işte iyi bir kreasyonu olan birinin e, gizlice girmek isterdim, bakmak isterdim. Ee, Nur Hanım'ı da çok beğendiğim için, İvana Hanım'ın da tarzını çok beğendiğim için, giyim tarzını çok beğendiğim için yarışmada kullanmak için gizlice böyle bir sızardım içlerine. Kullanırdım.
Yani moda üzerinde kullanacak.
Aynen öyle. Çünkü e, şu an hayatımızdaki en önemli şey bu yarışma. Buraya da katılmakta bir amacımız var. O da birinci olmak. Tarzımızı yansıtmak. E, bence sadece onun için kullanılmalı.
Görünmezlik iksirini sen bulsaydın ne yapardın?
Ne?
Görünmezlik iksirini sen bulsaydın ne yapardın?
Ne? <laughs> Görünmezlik iksirini ben bulsaydım ne yapardım?
Evet.
Öyle bir iksir olabiliyor mu yani?
Ya diyelim ki olmuş işte bir şişe almışsın, icat etmişler hemen senin eline geçmiş.
Ne yapardım?
Evet.
Ben Rihanna'nın evine falan giderdim herhalde.
Hadi ya buradan direkt önce bir Amerika'ya gideceksin yani görünmez olarak.
Evet. Evet isterdim yani.
E ne yapacaksın Rihanna'nın evine gidip?
Görünmezsin, seni de görmüyor.
Olabilir ama sonuçta ben onun yaşadığı yeri görüyorum, evini görüyorum. En özel olan yatak odasını belki göreceğim.
E görünür olarak git.
Tabii ki de görünür olarak da girme, gitmek isterim ama e, bu görünmez olarak gitmem daha kolay görünür olarak gitmeme göre o yüzden.
Peki başka bir isteğin yok mu yani? Görünmezlik iksirini Rihanna'ya mı harcayacaksın?
Yani başka bir isteğim e, ne gibi olabilir onu bilmiyorum açıkçası.
Mesela Esin dedi ki işte giderim sevgilimin e, gizliden takip ederim dedi.
Ay çok klişe ben bunları yapmam. Ben normalde de yapıyorum.
Ya da giderim jüriyi dinlerim.
Ben normalde de yapıyorum çünkü bunları. Görünür olarak yapıyorum açıkçası.
Takip mi ediyorsun sevgilini?
Yani takip ederim edilmesi gerekiyorsa. Ettim de yani yaptığım oldu.
Ettin yani. Ne yaptın?
Yani takip ettim, ettirdim. Gizlice işte arabayla işte gidiyorlardı falan. Trafikte falan karşılaşıyoruz. İşte arıyorum. Ee, neredesin diyorum. İşte o diyor ki evdeyim falan. Aa ciddi olamazsın bir sağa çek falan.
Aa yani suçüstü böyle direkt yakaladın yani.
Tabii ki oldu.
Sonra ayrıldın mı? E, Yalan bize.
Yani tabii ki o durumdan sonra ayrılmak değil neler yaptım neler.
Neler yaptın?
Bu kadar uzun mu?
Yok keseceğim, keseceğim buraları.
Görünmez, görünmezlik iksirinden nereye?
Ee,
Yani arabasını falan çizdim kavga falan ettik öyle.
vay be, çok kavgacısın. Ama haklı, haklısın ama yani.
Yok kavgacı değilim. Ben haklı bir kavgacıyım var mı?
Evet.
Ben hakkımı savunan bir insanım. Hakkımı her şekilde her ne olursa olsun sonuna kadar savunurum. Çünkü bu beyne ve bu dile sahip olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden bunu yapmam doğru olan zaten yani. Bu yanlış bir şey değil. Değil. Pardon.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E ben genel ve deta- detaylı düşünüyorum şimdi. Genel düşünürsek o zaman ben de iksiri içeyim.
Evet.
İksiri içersem zaten görünmez olduğum için ha- uçağa binebilirim.
Evet, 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 evet. Bak, bak.
Evet. Evet. Sonradan dank etti.
Evet.
Evet. E, Amber Rose'un yanına gidebilirim.
E ne yapacaksın gidip?
Bütün bir 24 saatini izleyebilirim o kadını.
İzleyeceksin. E, bunu niye normal
Çocuğunu severim, Sebastian'ı severim.